Seni değersiz pis sülük.
Sana sürekli adaleti öğretmek benim de hoşuma gitmiyor Doktor Blake. Artık yenilmekten sıkılmadın mı?
Hem de çok. Seni buraya çekmemin sebebi de buydu.
Sonunda düelloda yenmeye mi karar verdin?
<laughs> Yeneceğimi biliyorum.
Acele etme Burpee. Sıra sana da gelecek. Pekala, burada neler döndüğünü söyleyecek misin yoksa ben mi tahmin edeyim?
Çok daha iyisini yapacağım Will Shane. Bunu sana göstereceğim.
O da bir sülük mü? Blake, ona ne yaptın böyle?
<laughs> Onu yeniledim. Daha iyi bir hale geldi. Hem de sonunda seni yenmeye yetecek kadar. Bu güç! Bunu hayal bile edemezdim.
Ne yaptığın hakkında en ufak bir fikrin yok. Sülükleri düzenlemek mi? Slugterra'yı tamamen yok edebilirsin. Blake! Durdur şunu! Buna hemen bir son vermelisin. Blake! Blake! Oğlumu bul. Eli'yi bul. Ona bu mektubu ver. Git!